Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Minecraft P'nin ikinci bölümünü çekeceğiz. E, iyi seyirler diliyorum. Ah. Şimdi hemen bir Minecraft'ımıza girelim. E, Dynamic Soldier videosu da gelecek, onu da izleyin. Oyun açılınca gelin ben. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Dım dım dım. Kasaba halkı. Şehir halkı. Neymiş şuralar öyle sütunları yok. Hikaye modu. Redstone uzmanları mı? Arkadaşlar, Redstone is e, ne? Redstone uz- uzmanları ne biliyorsanız yazın. Arkadaşlar, ben haritamı seçeceğim. Ondan sonra e, oyuna girmesini bekleyeceğim. Ondan sonra geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi kapı yapacağım. Çit kapısı bile yapmaya razıyım şu an. İki tane odun, dört tane stick. Hmm. Ben iki tane daha şey yapayım o zaman. Altı oluyor. Tam üç tane de burada var. Çit kapısı yapacağım arkadaşlar. Çit çit kapısı. Oh be. Yeri düzenlemeyeceğim. Böyle kalsın. O kadar masrafa girmeyelim.
Hayır. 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 Ben hocamı zor buldum ama Allah'tan şeyde fırında pişiyor. Yürü Allah gelir inşallah. İnşallah. Aldım camlarımı. Şimdi camlarımızı koyalım. Bu camları da chest'imize atalım. Lan. Lan. Dur. Nerede lan? Lan. Arkadaşlar ikinci bölümü izleyin. Burada benim kılıçlarım falan vardı. Ben burayı chest olarak kullanıyordum. Lan. Allah Allah. Sen de şöyle harcayalım. Boş boş elimde durma. Bu ne abi? Bu ne abi ya? Bu ne lan? Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? Bunu yorumlarda yazın. Ay. Ha, bu ne odunu? Bakalım bu ne biçim odunmuş. Volan. Lan ne kadar kırılıyor lan bu. Lan bu odun değil. Mantar. Mantarı köyde çok yiyorum ben. Annemler hep mantar yapıyor. Bu ne? Ben bunu anlamadım. Ha evim nerede lan? Hı, buradaymış. Ben buraya bir tane maden açmıştım. Oraya gideyim. Ve madenim nerede benim? Ha burada. Galiba. Aynen. İyi. Madenimize adımımızı atıyoruz. Ben aç. Hı.
Burası simsiyah olmuş. Yap, heh. Bir şey görünmüyordu. Biraz onlardan kırayım. Kendime taş kazma falan alayım. Yazarsa. Lan ben buradan nerede nasıl çıkacağım? Ha. Arkadaşlar bu bölümde pek bir şey yapmayacağım. Maden videosu demiştim galiba. İlk bölümde veya maden videosu çekeceğim falan demiştim galiba. Ama maden videosu falan çekmeyeceğim. Yün. Bunu buraya saklayın. Yeah. Bunları böyle giymeyeceğiniz bir güzel. Yeah. Lan. Lan. Yün kayboldu. Yün kaybetme yöntemi. Ben buldum. Git. Oğlum bu ne lan? Bu neydi? Ben şurayı kapatayım. Bak ben buradaki olaya çok üzüldüm abi ya. Orada benim eşyalarım vardı. Bunları niye koyduysam artık şuraya koyayım. Şimdi evime koruma altına alacağım. Sanki buraya bir güvenlik dikmişim falan filan. Arkadaşlar ben buraya bir güvenlik dikeyim. Sanki güvenlik diktim. Yerlerden de biraz toprak toplayayım. Arkadaşlar kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Kanalının adını açıklamada bulabilirsiniz. Sıkıldım.
Lan at. Açık. At kesilir mi? Şimdi onu deneyeceğim. Yok, üzerine çık. Anca üzerine çık demeyi bilirsiniz. Anca üzerine çık. Anca üzerine çık demeyi bilirsiniz. Şimdi bir yaratıcı geçeyim. Ondan sonra bir eğer falan alayım. Video, video. Eğer falan alayım, videoyu kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, atım oldu. Atım oldu. Atım oldu, çok mutluyum. Hayır hayır yapma ya. Ya abi gözünü seveyim ya. Abi ya yapma ya. Ya zor buldum ben o atı. Ef ya. Hani videoda.